Sosyal medya hesapları aracılığıyla dolandırılıp paralarını çaldırdıkları konusunda danışmaya gelen kişiler artmaktadır. Kripto varlık ile para kazanma yolları hakkındaki konuşmalara dikkat edin. Bunu takiben yurt dışına para gönderme ve döviz bozdurma hakkındaki konuşmalara da dikkat ediniz. Daha ucuz işlem parası, aynı gün içinde transfer, karmaşık işlemlerin gerekmemesi gibi yönlendirmeler dolandırıcılıkla para çalmanın yöntemleridir. Ayrıca ucuza bilet satımı gibi konuşmalara dikkat ediniz. Erken rezervasyon indirimi, genel indirim, güven veren satış geçmişi gibi yönlendirmelerle sanal biletin satışı gerçekleştikten sonra daha da ucuz bir bilet sağlayabiliriz diyerek hesaba ek ücret yatırılmasının talep edilmesi de dolandırıcılıkla para çalmanın bir yöntemidir. Sosyal medyada anonimlik çok yüksek olduğu için kandırıldığınızı fark etseniz bile paranız geri dönmeyecektir. Bu tarz kulağa fazla iyi gelen konuşmalarla kandırılmamak için sosyal medyayı nasıl kullandığımıza dikkat edelim.